Dolar TL biliyorsunuz yine ABD seçimleriyle doğru orantılı olacak şekilde seçimlerden hemen sonra dolar dünyadaki tüm para birimleri karşısında değer kazandı. İlk gün itibariyle Türk lirası değer kazanmıştı bakın şurada. Fakat daha sonra biliyorsunuz biz çok tutamıyoruz. <laughs> Ne yazık ki kendimizi mi diyelim, paramızı mı diyelim. Düşmüştü. Yani dolar düşmüş, TL değer kazanmıştı ama daha sonra dolar değerlenmeye devam etti. Burada 34.28 TL bölgesi önemli bölge. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Bakın şuralarda yaşadığımız işte bir sıkışma bölgesinin bir benzeri yine burada oldu. Şimdi Trump başkanlığının önceki başkanlığında biz neyi hatırlıyoruz? Ne yazık ki 3 TL'den 4 TL'den olan doların bir anda işte 2018 Rahip Brunson kriziyle beraber 8 TL'lere çıktığını, daha sonra işte 10 TL'lerden 18 TL'lere, tekrar 11'den tekrar 14'lere, 18'lere çıktığını hatırlıyoruz ne yazık ki. Yani buna benzer krizler yaşanabilir mi? Yeniden yaşanabilir. Dolayısıyla ne yazık ki doların yönü yeniden yukarı olabilir. Şu daralmadan sonra dolarda yeni bir yukarı yönlü kopuş gerçekleşebilir ki buradaki pini biliyorsunuz. 35.60'tı yanlış hatırlamıyorsam. O pine kadar, o pin görülecek, o pine kadar bir hareketlik olabilir. Tıpkı daha önce yaptığı şu pinler gibi. Bakın şurada pin yapmıştı. Daha sonra o pini gördü. Burada pin yapmıştı, gördü. Bunun gibi tekrardan yaşanabilir. Bunu da efendim söylemiş olalım ne yazık ki.